İki Kombi'den herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni projemiz olan askeri kamuflaj ısıtma uygulamamızı sizlere göstereceğim. Askerlerimiz soğuk hava şartlarında hipotermi geçirmemesi için yaptık. Powerbank ile çalışmaktadır. Burada powerbank, bu cepte powerbank'imiz mevcut. Gördüğünüz üzere. Düğmelerimiz mevcut. elli beş, kırk beş ve otuz beş derece olmak üzere üç çeşit program mevcuttur. Hipoterminin olduğu bölgelerde kalp kısmında, ensede ve böbrek kısımlarında uygulamamız mevcuttur. Dilerseniz sizlere sıcaklıklarını göstereyim. Cihazı yeni çalıştırdığımız için sıcaklık yavaş yavaş yükselecektir. Gördüğünüz gibi bazı bölgelerde farklılık gösteriyor. Ense kısmına bakalım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş sıcaklıklar yükseliyor. Bacak kısmında şu şekilde hipoterminin gelişebileceği yerlerde gördüğünüz gibi sıcaklıklar yeri geliyor altmış beş, ellilerde. Yavaş yavaş sıcaklığımız yükseliyor. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dileriz.